Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. YouTube kanalıma ve Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu ay gökyüzü hareketleriyle gerçekten hayatımızda önemli değişiklikler ve hatta yeni başlangıçlar olacak. Aşk, kariyer, sağlık gibi birçok alanda etkiler hissedeceğiz. Ekim ayında şimdi burcunuz size neler söylüyor? İşte hepsini bu videoda keşfedeceksiniz. Daha fazla astroloji içeriği için kanalıma lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü algoritmanın çalışma şekli böyle. Böylece her ay en güncel yorumları kaçırmazsınız. Hadi şimdi hemen Ekim ayı yorumlarına başlayalım. Merhaba sevgili teraziler. Ekim ayı özellikle terazi burcu için çok özel bir zaman. Bu dönemde yeni başlangıçlar, derin içsel dönüşümler sizleri bekliyor. Şimdi önümüzdeki ayın size ne getireceği, önemli olayları ve enerjileri derinlemesine şimdi bir bakacağız. Ekim ayının en dikkat çekici olayı tabii ki iki Ekim'de sizin burcunuzda gerçekleşecek, on derecede gerçekleşecek olan aslında güneş tutulması. İşte bu tutulma hayatınızı tekrardan gözden geçirmek, yenilenmek, yeni başlangıçlar yapmak için çok güçlü fırsatlar sunacak sizlere. Tutulmalar genellikle böyle ani değişimlerin, büyük farkındalıkların aslında zamanlarıdır. Özellikle kim olduğunuz, kişisel mutluluğunuzun yolu ve kendinizi dış dünyaya aslında nasıl sunduğunuz hakkında son derece derin düşüncelere dalmanız gereken süreci başlatacak. Geçtiğimiz yıl boyunca terazi burcundaki tutulmalar aslında hayatınızdaki biraz dengesizlikleri ortaya çıkarmış olabilir. Kendi hayatınızdaki dengeyi yeniden kurmanız ve bu süreçte hangi ilişkilerin, hangi alışkanlıkların veya düşünce kalıplarının aslında sizi zorladığını fark etmeniz gerekmiş olabilir. Şimdi bu güneş tutulmasıyla işte birlikte öğrendiğiniz tüm bu dersleri bir araya getirerek yeni bir siz yaratma zamanı olacak ve bu tutulma sizde aslında bağımlılık yaratan veya sizde dengesiz olan ilişkileri ve durumları hayatınızdan temizlemesine yardımcı olacak. Özellikle iki bin yirmi üçten bu yana hayatınızda meydana gelen şöyle bir değişiklikleri bir düşünün. Vereceğiniz cevaplar aslında önümüzdeki aylar boyunca sizin yaşamınızı şekillendirecek cevaplar olacak. Bu güneş tutulmasının çok önemli bir özelliği var. Şimdi Mars'ın enerjisiyle çok yakından bir etkileşimde olması, Mars sadece savaş gezegeni olarak değil, aynı zamanda bizim finans ve ilişkiler gezegeni olarak da bilinir. Bu dönemde Mars hem kişisel olarak hem de aslında ilişkilerinizde büyük değişiklikler hayatınıza getiriyor olacak. Önümüzdeki altı ay boyunca Hayatınızda hem kendinize hem de ilişkilerinize dair gerçekten son derece önemli kararlar almanız gerekebilir. Böyle de zaten duruyor ve olmalı da. İlişkilerinizde dengeyi yeniden kurmanız, sağlıklı bir temel üzerinde ilerlemeniz için işte bu dönemi gerçekten çok iyi değerlendirmenizi size nacizane öneririm. Çünkü her ilişkiyi sona erdirmek zorunda değilsiniz aslında. Şöyle bir masaya yatırıp daha dengeli ve güçlü bir şekilde nasıl gelmeniz gerekiyor? İşte bu gücü kendinizde bulacaksınız. Özellikle iş, romantik ve yasal ilişkilerinizde dengeyi bulmanız, önümüzdeki süreçte daha sağlam ve kalıcı ilişkiler kurmanızı da tabii ki sağlayacak. dokuz Ekim'de Jüpiter İkizler Burcu'nun yirmi bir derecesine geri hareketine başlıyor. Bu geri hareket sizin dokuzuncu evinizde etki altına alacak. Şimdi dokuzuncu ev eğitim, seyahat ve yüksek öğrenimle ilgili olduğu gibi felsefi ve manevi büyüme gibi konuları da temsil eden bir alan. Jüpiter büyüme ve genişleme gezegeni biliyorsunuz ki bu yüzden geri hareket ettiği dönemde işte bu alanlarda gözden geçirmeniz gereken bazı şeyler olacağını size hatırlatacak. Yine eğitim, seyahat ve kişisel gelişim konularında Temmuz ayında aslında yaşadığınız deneyimleri tekrardan bir gözden geçireceksiniz ve bu alanlarda daha derinlemesine düşünme fırsatı da bulacaksınız diyebilirim tabii ki. Kendi doğum haritanızda İkizler Burcu'nun bu derecelerinde eğer gezegenleriniz varsa bu geri hareket sizin için çok daha etkili olacak tabii ki demektir. Bu dönemi kişisel gelişiminizde, hatta hedeflerinizi böyle tekrardan gözden geçirmek, daha sağlam bir yapı oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Şimdi aynı gün tabii ki bir de Plüton Oğlak Burcu'nda artık direct hareketine geçiyor olacak. Yani ileriye hareket edecek ve bu sizin dördüncü evinizde, yani aile, ev veya mülk konularınızda etkiliyor olacak. Plüton aslında iki bin sekizden beri Oğlak Burcu'nda yer alıyor ve bu evde çok büyük dönüşüm süreçlerini başlatmış durumda aslında. Plüton derin dönüşüm ve yeniden yapılanma gezegenidir. Ekim ayındaki bu direct hareketi aile ilişkilerinizde, ev hayatınızda veya mülk yatırımlarınızda uzun vadeli artık kararlar almanız gerektiğini işaret ediyor olacak. Plüton'un tabii ki bu etkisi hem ev hem aile hayatınızda evet son derece büyük değişikliklere elbette ki sebep olabilir. Geçmişte hatta böyle bastırdığınız duygular, aile ilişkileriyle ilgili çözülmemiş sorunlar işte bu dönemde yeniden su yüzüne çıkabilir. Ev hayatınızda veya mülk yatırımlarınızı dönüştürmek, daha sağlam bir temele oturtmak için lütfen bu fırsatları değerlendirin. Aile bağlarınızı güçlendirmek, evinizdeki düzenli yenilemek veya mülkle ilgili aslında büyük projelerde adım atmak için de yine uygun bir zaman diliminde olduğunuzu söylemek istiyorum. Bu ay Hayatınızdaki dengenin önemini fark edeceksiniz ve kendinizi hem içsel hem de dışsal anlamda yenilemek için gerçekten çok büyük fırsatlar bulacaksınız sevgili teraziler. Gezegen etkilerini kullanabilmeniz ve aynı zamanda da yönetebilmeniz dileğiyle tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.